Sanal oyundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berat. Bu arada selamünaleyküm, onu demeyi unuttum. Arkadaşlar şimdi ben tam ekranda e, video çekemiyorum. Pencereye ayarladım Rust'ı. Onun nedenini çözemedim. E, çünkü neden olduğunu da bilmiyorum. Çünkü e, oyun hani o neydi? Open Direct'i ayarlıyorum Bandicam'de. F on tuşuna basıyorum. E, sanal oyundan diyorum. Tekrar başlat oluyorum. Ve videoyu çekmemiş oluyor. Yani ben de pencere modundan ayarladım. Böyle idare edeceğiz artık. Kırmızı kırmızı kenarlar benim için çok kötü ama size gene iyi. Şuraya ışık olsun diye şunu bir yakayım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar ben e, videoya başlamadan önce ava gitmiştim. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. E, biliyorsanız lütfen yoruma yazın. Çok özür dilerim. Geri tuttu. Biliyorsanız da lütfen yoruma yazın. Bu kafaların ne işe yaradığını da bilmiyorum. Atayım şunları ben. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bunun sorunu çözemedim. Pencerede çekiyorum. Demesinler yani bu pencerede çekiyor dandik falan. Yapamadım yani, onda elimden gelen bu kadar. Bunları kastım işte. Sonra metal fragment falan yapmıştım. Arkadaşlar şimdi bu oyunda hmm, nasıl desem, ilk başladığınızda biraz zor bulabilirsiniz yiyecekleri, animal fat'leri falan. Ama hunting bow yaparsanız cidden uzaktan çok rahatlıkla av yapabiliyorsunuz. Onun kolaylığını anladım ben. Gayet güzel olmuş o. Basit oluyor öyle. Ee, büyük chest yapamıyor muyuz ya? Burada yok, tamam. Uyku tulumu, büyük ahşap sandık, kamp ateşi, büyük ahşap sandık, evet. Ha, bundan yapsak iyi olur aslında. iki yüz elli odun hemen alalım. Şuradan. Şu kadarını aynen. Kaç taneydi? Zaten bunun hepsini alsak da olur. Şöyle. Bunun da bu kötü yanı kötü olmuş. Yani kötü yanı kötü olmuş. Nasıl olduysa ben de çözemedim. Olmamış o iyi yanı ya. Teker teker alıyoruz. Eski legeci de daha iyiydi o yanı. Şimdi ne yapacaktık biz? Dev ahşap sandık yapacaktık. Dev. Büyük ahşap pardon. Şimdi beşe basalım. Şunu şu ateşin yanına mı koysam? Şurayı onun için. Şurası yok. Heh, tamam. Open. O bayağı da güzelmiş içi. Büyükmüş. Şurada bayağı bir arkadaşlar gelebilir arkadaşlar yarın, hani beraber çekecektik. Arkadaşın yarın kursu varmış. Ondan dolayı gelemedi. O yüzden ben tek çekiyorum. Böyle olacak artık, idare edelim. Ben bir şey yapacaktım evin dışarısında. Ananın ama yeter ama, tövbe tövbe. Videoda en sevmediğim şey küfürlerden birisidir. Bunu da bu olay yaptırdı ya, helal olsun. Burada metal parçalar olacaktı aynen. Şurada. Yok, ha, koltuğu alalım. Pardon.
Evet. Hı hı. Ha, pardon, özür dilerim, şunu koymadım. Evet. Şimdi biraz şundan yapsam iyi olacak. Ah, şapok aynen. Taş mı istiyorsun peki? Şuradan şu kadar taş alsak yeterli. Ha, odunum mu bitti? elli odun istiyor. Az da değil yani. Abi odunum bitti mi yoksa benim? Yo. Körüm ben çünkü. Biraz da yapalım. Sonra biraz gidelim ağaç avlayak. Ağaç. Tabi gece değilse. İyi, hava iyi. Şu taşları falan koyduktan sonra gideriz. Evet. Mızrak arkadaşlar. Ee, eğer o ayı, ayı vurduğum ayının daha önce bir canını almadıysa vurduğumda ayıya iki tane vurdum böyle. Allah, ben de hiç şaşamadım. Ay, şaştım kaldım. Ha pardon. Neyse onu gelince yaparız ya. Siktir, tövbe tövbe. Biraz ağaç kestikten sonra geri döneceğim. Ama ayılardan çok korkuyorum. Allah'tan yayın var, gene işe yarar. Bir de şuraya kamp, e, uyku tulumu koyduğum için uyku tulumu oldu bu yamada. Bir saniye. Nefesimin sesi size gelmesin diye öbür tarafa öksürdüm de. Niye ses gitti? Hah. Odun alalım biraz. Ay aman taş, çok özür dilerim. Aslında bugün video çekmeyecektim çünkü geç oldu dedim. Videoda falan bağırırım falan. Çekmeyecektim. Arkadaş aradı. Kitabı vardı bende. O kitap Assassin's Creed'in kitabı aslında. Dedi onu biraz çabuk bitirsen dedi. Başka biri bekliyor dedi. Ona vereceğim dedi. Ben de tamam dedim. Ha e, ne oldu, başka bir şey diyeceğim bir şey var mı dedim kanaldan diğer arkadaş. O da bizim kanalda. E, hacı dedi kanala biraz video atsanız dedi. Video kalmadı dedi. Ben de bunu atmayı uygun gördüm. Umarım beğenirsiniz. Vay be. Normalde bir ağaçtan yedi yüz elli odun çıkıyor. Emektar çıktı yemin ediyorum. Oh, titriyorum. Ah, mikrofonu üfledim, çok özür dilerim. Evet, eve dönsek iyi olur. Ne kadar odunumuz oldu? üç bin iyi idare eder. Çık lan. Hı.
Yani neden bir tam ekranda oynayamadım onu çözemem, çözmüş değilim. İsterseniz arkadaşlar eve şu odunları bıraktıktan sonra e, e, Hunting Bow'la nasıl avın kolay olduğunu göstereyim. Tabi bu yamada. L G C'de biliyorsunuz da da. Bizim arkadaşlar var. E, çoğu Experimental'a girerim diyorum. Yani bu yamaya. Yok diyor, biz onu sevmiyoruz diyor. Kiminin diyor bilgisayarı kasıyor. Tamam, bilgisayarını kasıyor, onu anladık. Da bence bunun grafikleri daha güzel olmuş. Hani Hunting Bow daha güzel duruyor. En azından attığımız oku şöyle geri alabilme özelliği falan var. Ne bileyim işte, hmm, taştan ev yapabiliyoruz. Onda sadece demir ve tahta, en azından vurduğumuzda şöyle taşa doğru çeviriyoruz. Daha bir gerçekçi katmış o. O da hoşuma gitti. Evet, kaç dakika oldu? Ee, yedi buçuk dakika oldu. Bu çürünü niye söyledim ben de bilmiyorum. Evet, e, diğer arkadaşlar gelirse evi genişletmeyi düşünüyorum. Çünkü bu eve sığacağımız da hiç yani tahmin de etmiyorum. Şunlara baksana, hemen yer kapladı yani, ne kaldı ki evde? Arkadaşlar hem de hıçkırık tuttu, şansa bak. Bunu da niye boşa yanıyorsa kapatalım artık. Abi teker teker koyuyoruz, lanet olsun diyeceğim artık. Evet, gelelim şunları koymaya. Bu nereye? Burada bir öyle bir şey yok. Ha, bu metal, pardon, özür dilerim. Ha. Şöyle direkt. Çok ince ayar yapmak lazım iki yüze iki yüz almak için ya. doksan sekizlik aldık yine. Evet. Ana. Lan. Daha fazla alamıyor musun? Bana ne alamıyormuş. Ne yapayım? Şöyle. Tamam. Şunu da koyduk mu? Hadi be. Lan. Gidelim av yapalım. Gayet kolay yani av yapması. Çok rahat e, kumaş kasabiliyoruz onunla. İnşallah videoda sesim net çıkmıştır. En çok korktuğum yanda o. Türk serverı. Server'ın adı arkadaşlar şurada yazıyor. Yardım komutu ile en alttaki server'ın adı o. Ee, benle oynamak isteyen oraya gelebilir. Aşağıda çok bayağı şey var ya. Şey varmış. Taş. Hani gerektiğinden fazla var. Neyse.
İnşallah bir ayıya rastlamayız. Kurt yine basit de. Ayının pençeleri çok iyi vuruyor yani. Bakın bir tane şey. Geyik, buradan çok iyi vuramayabilirim. Ama biraz yakınlaşırsanız gayet kolay bir av oluyor kendisi. Şöyle gıcırt. Şşş. Ayı falan gelmiyor değil mi? Şöyle hadi bismillah. Vurdum mu? Tavuklar hiç vuram vuramadım tavuk ya. Aha. İlk defa tavuk vuruyorum diyeceğim, vuramadım. Tavuk niye öyle yürüyor lan? Engelli tavuk olsun onun adı. Gel buraya. Gıcırt. Hop sen gel, sen gel, sen gel. Neyse, boşver. Sen nereye gittin? Evet. Şöyle gıcırt. Ee, gelmedim sana. Aa. Allah Allah. Bir vuramadık gitti. Küfür edeceğim ama. Yes. Nice shot. Bunu alabiliyor muyuz? Denedim ama alamıyoruz diye hatırlıyorum. Yok. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet kolay. Şunu al. Şurada birkaç tane daha alacak. Sonra şu taşları alır gideriz. Bu ne? Bu da mı? Arrow. Evet. Alalım. Taştan şey var mı acaba? Merak ediyorum. Hani Wooden arrow varsa o da vardır. Burada mıydı? O şuradaydı herhalde. Neredeydi o? <coughs> Ha, evet. Taş. O, ok yok ha, yokmuş. Evet, şunlardan biraz alıp gidelim. Evet doğru. Sonra videoyu keserim. Bayağı da taş varmış ya.
Şunu atıp da gideceğim. Bir de vuruyormuşum. Aa, geliyor. Aa evet, geliyor bu bayağı. Vurdum mu onu ben? Şöyle bir daha. Gıcık. Şöyle ha. Önüne düştü. Vurdum. Tamam hadi gidelim. Oklar ziyan olmasın. İnşallah videoda da e, nefesim gelmemiştir. Geldiyse de çok özür dilerim. Yapacak bir şeyim yok. Lan biz bu evi nereye yapmışız be? Çok özür dilerim. Evet, geldik. Şuna bakalım ilk önce. seksen iki olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenip yorum atıp e, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, bu arada nefesim falan gelmediyse videoda ve garip garip ses çıkmadıysa ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.